Evet, tüp bebek yapabilir ama cinsiyeti belirlemek doğru değildir. Bu Allah'a karşı edebe aykırıdır. Allah'ın verdiğini kabul edememek demektir. Buna beraber eğer ailesi, eşinin ailesi böyle istiyorsa ona düşen söylemektir. Bu Allah'ın emrine aykırıdır. Buna beraber ben sorumluluğu kabul etmiyorum, sorumluluğu size ait, tercih sizindir. Evet, diyebilir. Sorumluluğu asla kabul etmemesi gerekir. Kız evlat mı, erkek evlat mı bizim için hayırlıdır? Kim bilebilir? Nereden biliyoruz başımıza bela olmayacağını bu şekilde bir tercih yapınca? Kim bilebilir? Öyle kız evlatlar var ki, evet, yüz tane erkek evlada bedeldir. Böyle ayrım yapmak bir mümine yakışmaz. Onun için böyle geçmişten gelen bir gelenek, bir adet ya cahiliye döneminin adetidir bu. Kız çocukları doğunca yüzleri kapkara kesiliyor ya, utancından. Götürüp diri diri gömüyor ya. Kimin hayırlı olduğunu, kız evlat mı, erkek evlat mı kim bilebilir? Onun için böyle bir düşünce bir kere cahiliye döneminin düşüncesiydi, cahiliyeydi. Evet, bu halde böyle bir tavırdan, düşünceden cahiliye kokusu geliyor. Evet.